Travma, insanların hayatında ani ve beklenmedik bir şekilde oluşan ve bu yeni tecrübeyle başa çıkamadıklarını fark ettikleri, kendilerinin ve sevdiklerinin güvenliğini tehdit eden yoğun üzüntü, stres, dehşet, korku hissettikleri bir deneyimdir. Peki bu travmatik olaylar nelerdir? Travmatik olaylar bazen doğal afetler olabileceği gibi bazen de insan eliyle gerçekleşmiş olabilir. Bu yaşanılan olayların kendisi olağan dışıdır. Ancak bu duruma verilen tepkiler normaldir ve her insanda farklı tepkiler görülebilir. Bazı insanlar mücadele ederek, bazı kişiler donup kalarak, bazı kişilerse olaydan kaçarak tepki gösterir. Sokakta yürürken üzerimize saldırmak üzere koşan bir köpekle karşılaşırsak, mücadele etmek, donup kalmak ya da arkamıza bakmadan koşarak uzaklaşmak gibi farklı tepkiler verebiliriz. Burada verilen tepkilerin doğru ve yanlışı yoktur. O olayın akışına göre içgüdüsel olarak ortaya çıkmaktadır. Bu deneyim sırasında ya da sonrasında vücudumuzda, düşüncelerimizde, duygularımızda değişiklikler yaşanmaya başlar. Travmanın hayatımızda yarattığı etkiyi şöyle bir örnekle daha net açıklayabiliriz. Günlük hayatımızda yaşananları beynimiz bir kamera gibi olduğu gibi kaydeder. Ancak travma sonrasında yaşananlar bir sürü fotoğrafa ayrılmış bir şekilde önümüze dağılır. Zaman ve yer kavramları muğlaklaşır. Yaşananlardan parça parça anlam çıkarmaya çalışırız ve dünyayı algılayışımızdaki o bütünlük bozulmuş olur. O ana dair hatırladıklarımız oldukça canlıdır ve yeniden hatırladığımızda yaşadıklarımızı beş duyumuzla birlikte yeniden yaşarız. O an duyduğumuz bir sesi başka bir zamanda yeniden duyarsak anında eski zamana ışınlanmış gibi hissederiz. O an yaşadığımız korkular şimdiki zamanda yeniden yaşamaya başlanabilir. Travmayı günlük korkulardan ayıran en önemli unsur budur. Yaşanılan olay zihin içerisinde bir düğüme dönüşür ve kişi başka başka yerlere gitse bile, güvenli yere geçse dahi oradaki bilgi kendisini devam ettirir. Zihninde bu düğümü sürekli taşır. En ufak bir hatırlatıcı bizi tekrar o ana götürebilir ve hayatımızın günlük işleyişini bozar. Travma zihnimizi öyle bir ele geçirir ki her olumsuz olayda bizi aynı dehşete sürükler ve hep kötüyü bekler hale geliriz. Yaşanılan bu olayın bizim suçumuz olduğunu ve bu nedenle bunu yaşadığımızı düşünebiliriz. Bu aslında bizim hatamız değildir. Önemli olan yeterince güvende olduğumuzda geriye dönüp bakma cesareti bulabilmek ve bu olumsuz beklentiyi bir noktada kırarak zihni yine en kötüsü olacak beklentisinden arındırmak.
Olayların bizde travmatik etki bırakmasının en önemli nedeni o sıkışmışlık, çaresizlik hissinden kurtulamamak ve zihindeki o kör düğümü çözememektir. Yaşadığı travmayı tek başına ele almak kimi insanlar için zor olabilir. Belki de daha fazla yardıma gereksinim duyup duymadığımızdan emin olamayabilirsiniz. İnsanlardan yardım istediğinizde sizin de zayıf olduğunuzu düşünebileceklerini bekliyor olabilirsiniz. Bunlar tamamıyla normal. Yabancı birine açılmak kolay olmayabilir. Ama unutmayın ki bu durumun üstesinden gelmenize yardımcı olabilecek uzmanlar ve kuruluşlar var. Düşebiliriz ve düştüğümüz yerden kalkmak bize çok güç gelebilir. Ancak yeniden ayağa kalkıp yürümeye devam edebiliriz.